Başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar, yeni bir yemek videosuyla merhabalar. Bugün güveç yapacağız ama çok kolay yapacağız. Her şeyi pıt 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 içine atacağız. Ufak tefek farklı yaptığım şeyler olabilir. Buralara dikkat. Hiç zaman kaybetmeden hemen başlıyoruz. Öncelikle iki tane patatesimiz var. Bunları küp küp doğrayacağız. Biberimiz var. Biberleri de küçük küçük doğrayacağız. Domates sosumuz var. Etimiz var. Önce eti buzluktan çıkarttım. Bunu düdüklüye koyacağım. Ben eti önceden haşlıyorum. Güveç de yapacak olsam, herhangi ne yapacak olursam olayım, eti haşlıyorum. Bu arada ben hiç düdüklü tencere kullanamıyordum. Bu sene düdüklü tencere kullanmaya başladım. Korkuyordum çünkü düdüklüden. Bir de iki derecesi var bunun. İkiye alıyorum. İşte et, tavuk falan onlar için. Yarım saat falan haşlanacak. Arkadaşlar iç malzemelerimizi hazırladık. Ki bunlar ne? Şöyle küp küp patateslerimiz var. Bir de biberlerimiz var. Şöyle. Bir de şöyle domates sosu kullanacağım. Ben biliyorsunuz zaten bu domates sosu olayını. Şimdi şöyle bir durum var. Bir dakika. Şimdi ben bunları kullanıyorum güvecin içerisinde. Tabii bu her seferinde değişiyor olabilir. Havuç da koyabilirsiniz. Eğer böyle sosunuz yoksa hazır domates, domates rendeleyebilirsiniz. Küp küp doğrayabilirsiniz domatesi. Hiçbirini istemiyorsanız salçayı sulandırıp salçayı koyabilirsiniz. Yani bu böyle istediğiniz her şey girebilir içerisine. Şu an evde biber vardı, patates vardı, işte et, başka bir şey ne? Domates sosu vardı. Bunları kullanarak yapıyorum ben. Ee, etimiz bir haşlansın. Haşlandıktan sonra patatesleri bir tur kızartacağız. Sonrası çok kolay. Hepsini atıyoruz. Üzerine alüminyum folyo sarıyoruz. Fırına yolluyoruz ve yemek bitmiş oluyor. Et olunca tekrardan görüşürüz.
Few moments later.
Ete bu kadar yeter. Şimdi eti tabii ki de hemen açmıyorum. Patlayacak yoksa tabii ki de. Öyle şeyler sakın yapmıyorsunuz. Şimdi onu bir kenara alıyoruz. Eti böyle kenara koyduk. Kızartma tenceremizi çıkarıyoruz. Bu aralar bu kızartma tenceresinin içindeki bu teli çıkartıyorum içinden. Çünkü bunun içine daha az alıyor. Böyleyken daha fazla koyabiliyorum. Ben şununla alıyorum geri.
Arkadaşlar bunun patlamaması için her şeyi yapıyorum ben. Şimdi biraz da soğuk suya tutacağım. İyice bir soğusun. Bunun da böyle tuhaf tuhaf sesler çıkartmasına çok gıcık oluyorum ya. Ah, ah elimi yaktım. Ah, ne oluyor? <laughs> Buhardan elim yandı. Neyse, şunların altını biraz yağlayalım. Zeytinyağı kullanıyorum. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar öyle şey yok. Zeytinyağı olacak mecburi, tereyağsız çok kötü olur falan, böyle şeyler yok. Her şeyle her şekilde olabilir. Rahatız. Bu arada bu biber acı mı? Yok. Evet, hazırsak düdüklünün şu şeyini. Aa, iyi. Gazı çıkmış, güzel. Biraz dursun, <laughs> açılmıyor şu an. Hı. Açıldı. Sonunda. Tepsimize biraz su. Şu şekilde hazır. Yemeğimizi fırına verdik. Bir yarım saat falan pişer bu. Sonra üstünü bir kontrol ederiz. Fırından alırız. En son halini size tekrardan çekip gösteririm. Kolay bir yemek videosuydu bence. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.